Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Maalesef ki kripto piyasasında geçtiğimiz 2 ve 3 ay içerisinde son derece şiddetli düşüşleri yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. Buradan bir ilk defa düşüş tepkisi aldık fakat altcoin'lerdeki kayıp oranı %70'lere kadar geldi. Solana ve BNB tarafında o kadar da düşüş gelmese de çoğu altcoin'de düşüş şu anda %65'leri geçmiş durumda. Biz bunu ilk defa mı yaşıyoruz dostlar? Biz bunu ilk defa yaşamıyoruz. Bakın hangi altcoin'in grafiğine girerseniz girin 2021'de, bakın hemen şöyle sararım sizler için. 2021'de asıl altcoin rallisi 2021'in yaz ayından sonra yaşanıyor. Yani şu bölgede yaşanıyor. Bu bölgede altcoin'leri manipüle edip düşürdükten sonra altcoin'leri çok sert bir şekilde yükseltiyor. Bunu kendiniz bakabilirsiniz grafiklere, bu bölgeyi inceleyebilirsiniz. Ne tesadüftür ki yine Haziran aylarında gerçekleşen bir operasyon. Neden mi Haziran ayında gerçekleşiyor bu operasyonlar? Smart money dediğimiz şirketler olsun, aynı zamanda balinalar olsun maalesef yaz aylarında piyasayı terk ediyorlar. Bu yüzden de piyasada küçük yatırımcıyı korkutup sattırıp mallarını almak istiyorlar. Ben açıkçası şu anda da aynı olduğunu düşünüyorum. İşte İsrail, İran, MTGOX gibi kılıf uydurma düşüşler, bahaneler, bunları bir geçelim. Biz bu piyasanın gerçeklerini biliyoruz. Yıllardır da bu piyasadayız. Malımızı satmayacağız. Malımızı vermeyeceğiz. Biz bu piyasada ne dedik? Girin Telegram'a, Ekim dedik, Kasım dedik. Aynı şeyi de savunmaya devam ediyorum. Eylül ayı bizim için önemli. Eylül ayında faiz indirimlerinde bir başlangıç bekleniyor. Büyük ihtimalle 2024 yılında maksimum 2 tane, minimumda bir tane faiz indirimi yapılacak. Eğer 2 olursa güzel, olumlu olacaktır. Bir tane de yine tabii ki olumlu olacaktır. Fakat beklenti dahilinde olduğu için öyle çok da uçuk olumlu bir havaya girmeyecektir piyasa. Önemli olan artık yavaş yavaş faizleri indirmemiz, bilançoyu genişletmemiz olacaktır. Şöyle bir durum var. Bakın korku 2024 yılında ben yani bu kadar düşük olduğunu hatırlamıyorum. Şu anda MTGOX alsın, Almanya'nın Bitcoin satması falan filan cart curt. Yani korkunun bu kadar düşük olması, yani korkunun daha doğrusu yüksek olması bizler için olumlu dostlarım.
Bitcoin analizine geçelim. Şöyle genel bir makro anlamda konuştuk. Bu kadar veriler güzelken piyasanın düşmesi maalesef hiç de normal değil. Fakat işte çok kumar piyasası, manipülatif bir piyasa. Dostlarım, görmüş olduğunuz bakın şuradaki swing low bölge, yani 56.700 56.600 bölgesinin altında bir haftalık günlük kapanış yapmamamız lazım. Aslında 60.000 bölgesinin üzerinde bir haftalık kapanış yapsak çok güzel olur. Yani yarın saat gece 3'te bir haftalık kapanış var biliyorsunuz ki. Umarım 60'ın üzerinde 59.500'ün en azından üzerinde gelir. Fakat önemli olan takip etmemiz gereken bölge buradaki swing low bölgesinin altında bir kapanış yapmamamız. Şu anda bakın görüyorsunuz milimetrik bir şekilde orada devam ediyoruz. Buradan bir tepki artık alıp yukarı atmamız gerekiyor. Ardından 60 kırdıktan sonra da dostlarım 66 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. 66 bölgesi de bizler için bir o kadar önemli bölge. Neden önemli hocam diyorsanız da buradaki bölge bizim için bir OB bölgesi, yani order block bölgesi. Aynı zamanda da bakın burası bizim eskiden direnç olarak aynı zamanda da destek olarak çalışan bir flip bölgesi. Yani bizim şu anda takip etmemiz gereken bölgeler hemen söylüyorum. 52 bölgesi destek, 60 bölgesinin üzerinde haftalık kapanış yaparsak olumlu, 66 dolar bölgesi de tekrardan ATH konuşacağımız bölgedir. Yani burada bakın dediğim gibi zamanında biz bu düşüşleri gördük fakat piyasada korkuyla yönetilen bir piyasa maalesef. Total 3'e bakalım. Total 3 nedir diye soruyorsanız Total 3 Bitcoin ve Ethereum dışındaki ilk 125 tane altcoin'in değerlemesini bizlere gösterir. Total 3 tarafında şu anda EMA 200'ün altındayız. Şu görmüş olduğunuz beyaz 200 günlük hareketli ortalamamız bizim için. 200 günlük hareketli ortalamanın altında olmamız maalesef hiç de olumlu değil. Benim burada takip etmemiz gerektiğini düşündüğüm bölge 625-640 bölgesi. Bu 625-640 bölgesi bizim için direnç bölgesi. Hem buradaki likidasyon bölgesi hem de buradaki OB bölgesi bizim için. O yüzden 640 bölgesinin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. 640 dolar bölgesinin üzerinde bir kapanış yaparsak bu bizler için artık altcoin'lerin yeni ATH'larını konuşabiliriz diye düşünüyorum yavaş yavaş. Fakat şu anda Bitcoin hakimiyeti hız kesmeden devam ediyor. Aslında Bitcoin'e bağlı piyasa. Bir Bitcoin yükselişini yapsın, Bitcoin bir durulsun. Ondan sonra maalesef altcoin'lere para akacak. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi dominasyon devam ediyor. Buradaki trendi takip etmekte ben çok da bir fayda görmüyorum. Çünkü buradaki kırılımlar genelde fake out verebiliyor. O yüzden burada takip etmemiz gereken bölge bence EMA 200'ü artık böyle aşağı doğru şu görmüş olduğunuz beyaz çizgiyi şöyle Aşağılarda görebilmemiz gerekiyor. Yani mumların da altında, örnek veriyorum. Şunlar mum çubuğu olarak düşünün dostlarım. Şu da EMA. Artık bu şekilde aşağı yönlü bir trend gerçekleşmesi gerekiyor günlük grafiklerde. Onun dışında da bir şey yok. Others'a bakalım. Others tarafında da burada dedim ben işte minimum benim düşüş olaraktan bekleyeceğim bu bölge bu kanal dostlarım. Bu kanal altcoin'ler için tahmini dip kanal desteğidir. Evet, buradan bir döndük fakat çok da şu anda dönmüş değiliz. Burada trend kırılımını ben takip etmek istiyorum. Trend kırılımını bakın görmüş olduğunuz gibi Others grafiğinin en azından şöyle bir 11 bölgesinin üzerinde kapanış yapması gerekiyor. 11 bölgesinde kapanış yaptıktan sonra da işte Ekim, Kasım gibi inşallah altcoin rallisi gelince dostlarım şu bölgelerden de piyasadan tamamen çıkış buraya sizler için koydum. Benim beklentim işte Ekim, Kasım gibi artık piyasanın yavaş yavaş altcoin rallisine başlayacağı, 2025'in ikinci çeyreğinde piyasadan ayrılmayı düşünüyoruz. En azından %70'ini %80'ini mallarımızın satacağız. Şu anda hali hazırda alım bölgesindeyiz. Bakın bu grafik hiç yanılmamış bir grafik. Görmüş olduğunuz gibi ta nerelerden nerelerden 2017'lerden gelen bizim için önemli bir grafik. Buralardan yavaş yavaş artık dönüş konuşabiliriz. Aynı zamanda da korku çok yüksek şu anda piyasada. Umarım artık döneriz diyorum dostlarım. Şu anda maalesef çok fazla analiz çalışmıyor. Piyasa manipüle edilmeye devam ediyor. Yavaş yavaş balinaların piyasaya gelmesiyle, faiz indirimlerinde konuşulmasıyla birlikte smart money dediğimiz paranın girmesiyle, yani akıllı para, büyük paranın girmesiyle birlikte de altcoin'ler için güzel yükselişler göreceğiz. Ethereum ETF'ine çok az zaman kaldı. Ethereum ETF'i geldikten sonra da mutlaka olumlu bir hava alacaktır piyasa. Fakat şu anda balinalar tatilde olduğu için Ethereum ETF'lerinde de öyle çok aman aman yükseliş, yani Ethereum ETF'lerine çok büyük girişler beklemiyorum. Fakat zamanla piyasadaki olumlu hava devam edecektir diye düşünüyorum dostlar. Şu anda ne mi yapılmalı hocam diye bana soruyorsanız şu anda en böyle berbat bulduğunuz coinleri alın dostlarım. Gidin bakın, sizden şu anda tek önerebileceğim şey satmamanız, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte de böyle token ekonomisi kötü olan coinlerinizi sağlam coinlerle değiştirebilirsiniz. Ben ne diyorum? Yapay zeka diyorum, RWA diyorum, Ondo diyorum. Yapay zeka ile Ondo bence birazcık alınmalı. En azından render, fetch, ASI oldu. Alınmalı. Ondo alınmalı. Hepinizi seviyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bu piyasada çok güzel paraları beraber kazanacağız inşallah. Seneye bu zamanlarda da tatil yapıyor olacağız dostlarım. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Sevgiler.